Seni aradım, unutursun sen, bu kadar mı? Arıyorum ben seni artık unutamadım. Yüreğim seni aradı burada, elim bomboş ağlıyor sensiz ağlıyorum ben. Bu kadar mı çaresiz sen beni bıraktın, unutamadım. Yüreğim seni arıyor kalbim, özlemek sensiz bu kadar mı zor? Beni ölüme atan sendin, bir mezara koyan sendin. İstemedim ben seni artık, yaralı yüreğim seni özler burada. Bu kadar mı çaresiz bıraktın beni artık, bu kadar mı? Çok çaresiz kaldım ben burada, elim kolum bağlıyor burada. Seni unuttun, kaderim sensin, bu kadar mı acıyor yüreğim? Ben seni artık unutamadım, elim kolum bomboş kaldı burada. Yüreğim sensiz, kalbim oldu, yüreğim seni arar bomboş hayatta. Ben seni özledim, unutamadım.